Evet, Antalya Kumluca Gödene'deyiz. Şu anda Çukurca mevkiinde. Kirazlara bakın. Maşallah, salkım kiraz mı bu ya? Allah Allah. Üzüm gibi maşallah be. Rabbim vermiş ya. beş Haziran iki bin on altı Pazar. Bugün akşam inşallah bu yılın Ramazan'ın teravihini kılacağız ilk defa akşam. Yarın Ramazan bir. Mayıs ayı kiraz ayı ama kirazlar Haziran'da oluyor gördüğünüz gibi. Bu da başka bir kiraz. İnşallah cam gibi canıyor.